Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemi sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir dizi aşkı daha gerçeği oldu. Yalı Tapkın'ın oyuncuları Beril Pozom ile Ersin Arıcı sevgili oldu. Snob Magazin'in özel haberine göre Cuma akşamları Star TV'de ekrana gelen Yalı Tapkın'ın dizisinde bir aşk daha başladı. Geçtiğimiz aylarda başlayan Afra Sarazoğlu ile Mert Demir aşkına bir yenisi daha eklendi. Dizide birbirini seven Suna ile Abdi'nin aşkı gerçeği oldu arkadaşlar. İkili nihayet yakalandı arkadaşlar. Bu çiftimizde dizi aşkı gerçeği oldu. Sizler de bu tür görüntülerle yani bu çifte ilgilenenler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi haberleri.